bin sekiz yüz yetmiş sekizin Ocak-Mart aralığında Bitlis'in Hizan ilçesinin Nurs köyünde Nuriye Mirza çiftinin oğlu olarak doğdu. on yaşına kadar eğitim görmek için pek çok medresede bulundu. Rüyasında Hazreti Peygamber'den ümmetimden sual sormamak şartıyla sana ilmi Kur'an verilecektir müjdesini alınca bin sekiz yüz seksen sekizde Van'ın Arvas nahiyesine gitti. Sırasıyla Bitlis'te Şeyh Emin Efendi, Müküs'te Mir Hasan Veli Medresesi ve Gevaş duraklarından sonra Beyazıt'a geçti. O zamana kadar aldığı sarf ve nahiv ilimlerinden sonra üç aylık esas tahsilini burada Şeyh Mehmet Celali'nin yanında tamamladı ve icazet aldı. Bitlis ve Şirvan'a uğradıktan sonra bin sekiz yüz seksen dokuzda Siirt'e geldi. Molla Fethullah Efendi'den Bediüzzaman unvanını aldı. Alimlerle yaşadığı gerilim üzerine Bitlis üzerinden Tillo'ya geçti. Şeyh Emin Efendi'nin imtihanını geçerek Kubbe-i Hasiye'de Kamusu Okyanus ezberine başladı. Miran aşireti reisi Mustafa Paşa'nın zulmüne engel olmak için Cizre'ye gitti. Gerilimin artması üzerine Biro çölünü aşarak bin sekiz yüz doksan ikide Mardin'e vardı. Şehidiye Camii'nde ders vermeye başladı. Ulu Camii minaresinin şerefesinin korkuluklarında dolaşacak kadar cesur olan Bediüzzaman, Mardin ulemasını ilzam ettiği münazaralardan sonra artan gerilim üzerine Mardin mutasarrıfı tarafından jandarma eşliğinde şehirden çıkarıldı ve Bitlis'e döndü. Misafir olduğu Bitlis valisi Ömer Paşa'nın evinde seksen kadar kitabı ezberledi. Son dersini burada Şeyh Muhammed Küfrevi'den aldı. bin sekiz yüz doksan dörtte Vali Hasan Paşa'nın davetiyle Van'a gitti. Hasan Paşa'nın yerine gelen İşkodralı Tahir Paşa da ona ev sahipliği yaptı. bin dokuz yüz yediye kadar bu konakta kaldı ve müsbet ilimlere dair okumalarda bulundu. Kasım bin dokuz yüz yedide Van Valisi İşkodralı Tahir Paşa'nın referans mektubuyla İstanbul'a geldi. Kısa bir süre Ferik Ahmet Paşa'nın evinde kaldıktan sonra Şekerci Han'a yerleşti. Odasının kapısına şu levhayı astı. Burada her suale cevap verilir, her müşkül halledilir. Fakat sual sorulmaz. Kürdistan'ın eğitim sorununa çözüm için Sultan Abdülhamid'e hitaben kaleme aldığı Kürtler Neye Muhtaç başlıklı dilekçesini mabeyne sundu. Önerilen ihsan-ı şahaneyi reddettiği için Toptaşı Tımarhanesi'ne sevk edildi. Sağlık raporuyla taburcu edildi.
İkinci Meşrutiyet'in ilanına yazı ve eylemleriyle destek verdi. yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz sekizde ilan edilen Meşrutiyet'in ilanından sonra Hürriyete Hitap nutkunu irad etti. Aynı nutku Selanik Hürriyet Meydanı'nda tekrarladı. yirmi yedi Şubat bin dokuz yüz dokuzda medrese talebelerinin mitingine, beş Nisan bin dokuz yüz dokuzda Ayasofya Mevlidine katılarak meşrutiyeti anlattı. İttihad-ı Muhammedi Cemiyeti'nin kurucuları arasında yer aldı. otuz bir Mart ayaklanmasını yatıştırmak için mücadelesinde başarılı olamayınca İzmit'e geçti. Gözaltına alınarak Divan-ı Harp'te yargılandı ve beraat etti. Mahkemedeki savunmasını Divan-ı Harbi Örfi adıyla kitaplaştırdı. İstanbul'dan ayrılarak İnebolu, Batum, Tiflis üzerinden Van'a döndü. bin dokuz yüz on yılını aşiretlere hürriyeti anlatarak geçirdi. Bu derslerini Münazarat adıyla kitaplaştırdı. Diyarbakır'da Ziya Gökalp'le milliyetçilik tartışmasına girdi. Oradan Urfa'ya geçerek Yusuf Paşa Camii'nde vaazlarda bulundu. Kilis'te Şeyh Efendi Tekkesi'ne, Kırıkhan'da Beyazid-i Bistami Türbesi'ne uğrayarak altı Nisan bin dokuz yüz on bir'de Şam'a vardı. Emeviye Camii'nde İslam aleminin sorunlarını ve çözümlerini ele aldığı bir hutbe verdi. Konuşması Hutbe-i Şamiye adıyla neşredildi. Beyrut, Kıbrıs, İzmir güzergahını takip ederek İstanbul'a geldi ve Sultan Reşad'ın Rumeli seyahatine delege olarak katıldı. Heyetle birlikte beş Nisan'da Selanik, on altı Haziran'da Üsküp ziyaretlerinin ardından yirmi altı Haziran bin dokuz yüz on bir'de İstanbul'a döndü. Aynı yıl içinde tefsir mukaddimesi olan Muhakemat adlı eserini yayınladı. Van'a giderek Horhor Medresesi'nde talebe yetiştirmeye başladı. Birinci Dünya Savaşı başlayınca gönüllü milis alayı komutanı olarak Pasinler cephesinde savaşa katıldı. Cephede İşaretül İcaz adlı tefsir çalışmasını talebesi Molla Habib'e yazdırdı. üç Mart bin dokuz yüz on altıda Bitlis'te Ruslara esir düştü. Kostroma'da üç yıl esir kaldıktan sonra firar ederek Petersburg, Varşova, Viyana, Sofya üzerinden Haziran bin dokuz yüz on sekizde İstanbul'a ulaştı. on üç Ağustos bin dokuz yüz on sekizde Darül Hikmetil İslamiye'ye öğretim görevlisi olarak atandı. Sultan Vahdettin tarafından Mahreç payesi verildi. Yeşilay'ın kurucuları arasında yer aldı. Rüyada bir hitabeyi kaleme aldı. bin dokuz yüz yirmide İngilizlerin İstanbul'u işgaline karşı Hütuvat-ı Sitte isimli eseri neşretti. Müderrisler Cemiyeti'nin kurucuları içinde yer aldı. Tuluat ve Lemaat gibi eserlerini bu dönemde yazdı. Kuvayi Milliye'yi destekledi. Davetler üzerine dokuz Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide Ankara'ya vardı ve mecliste hoşamedi merasimiyle karşılandı.
on dokuz Ocak bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde mecliste on maddelik bir beyanname yayınladı. Beyanname üzerine Mustafa Kemal ile aralarında sert bir münakaşa geçti. Medresetüz Zehra projesini meclise kabul ettirdi. O sırada kaleme aldığı Hubab Risalesini Trabzon mebusu Ali Şükrü Bey'in matbaasında bastırdı. Ali Şükrü Bey'in suikaste kurban gitmesinin ardından on yedi Haziran bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde aldığı tren biletiyle Ankara'dan ayrıldı. Gebze Trabzon üzerinden Van'a geçti. Yeni Said olarak Ankara'da telifine başladığı Mesnevi Nuriye'ye burada devam etti. Mayıs bin dokuz yüz yirmi beşte Şeyh Said hadisesi bahane edilerek sürgüne çıkarıldı. Trabzon, İstanbul, İzmir, Antalya üzerinden yirmi Mayıs bin dokuz yüz yirmi beşte Burdur'a getirildi. Burada Nur'un İlk Kapısı adlı eserini yazdı. Mesnevi Nuriye'yi tamamladı. Daha önce Arapça olarak kaleme aldığı bazı eserlerini Türkçe'ye tercüme etti. yirmi beş Ocak bin dokuz yüz yirmi altıda Isparta'ya, Şubat bin dokuz yüz yirmi altıda ise sekiz yıl kalacağı Barla'ya sürgün edildi. İlk geceyi karakolda geçirdi. yirmi gün kadar Muhacir Hafız Ahmet'e misafir olduktan sonra ilk Medrese-i Nuriye unvanını alan eve yerleşti. Barla'da Risale-i Nur Külliyatı'nın dörtte üçünü telif etti. Risalelerin telifinde ve neşrinde büyük emekleri geçen ilk dönem talebeleri bu yıllarda etrafında toplandı. bin dokuz yüz otuz dörtte Isparta'ya nakledildi. Burada on dokuz ve yirmi beşinci lema ile yirmi altıncı lemanın on üçüncü ricasını telif etti. yirmi beş Nisan bin dokuz yüz otuz beşte talebeleriyle birlikte Eskişehir'e sevk edildi. Eskişehir Mahkemesi sürecinde yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz ve otuzuncu lemalar, birinci ve ikinci şuaları telif etti. Mahkemede kendisine on bir ay, on beş arkadaşına altışar ay ceza verildi. yüz beş kişi beraat etti. Mahkeme müdafalarından yirmi yedinci Lema isimli eseri oluştu. Eskişehir hapishanesinden tahliye olunca bin dokuz yüz otuz altı baharında Kastamonu'ya sürgün edildi. Çarşı karakolunda üç ay kaldıktan sonra karakolun karşısındaki bir eve yerleşti. üç ve yedinci şua ile Meyve Risalesi'nin altıncı meselesini telif etti. Daha önce yazdığı beşinci şuayı gözden geçirerek neşretti. otuz bir Ağustos ve on sekiz Eylül tarihlerinde evine yapılan baskınlardan sonra yirmi Eylül bin dokuz yüz kırk üçte tutuklanarak Çankırı üzerinden Ankara'ya getirildi. Vali Nevzat Tandoğan sarık yerine şapka giymeye zorlasa da bunu başaramadı. Isparta üzerinden Denizli'ye sevk edildi. Muhtelif beldelerden toplanan yüz yirmi altı talebesiyle beraber Denizli Mahkemesi'nde yargılandı. Bu süreçte dokuz meseleden oluşan Meyve Risalesini telif etti. Tutukluluk süreci dokuz ay sürdü. Mahkeme beraatle neticelendikten sonra bir buçuk ay şehir otelinde kaldı. otuz bir Temmuz bin dokuz yüz kırk dörtte Afyon'a gönderildi. Aynı yılın Ağustos sonlarında ise Emirdağ'a sevk edildi.
Emirdağ'da bin dokuz yüz kırk sekize kadar kaldı. yirmi üç Ocak bin dokuz yüz kırk sekizde farklı illerden elli dört talebesiyle birlikte tutuklandı. Çetin kış şartlarında Afyon hapishanesine konuldu. yirmi aylık hapis müddeti altmış kişilik koğuşta tek başına tutulan Bediüzzaman için çok çileli geçti. on beşinci şua olan El Hüccetüz Zehra eserini burada telif etti. altı Aralık bin dokuz yüz kırk sekiz tarihinde mahkeme Bediüzzaman'a yirmi, bir alime on sekiz, yirmi kişiye de altışar ay mahkumiyet verdi. Temyiz Mahkemesi bu kararı bozdu. yirmi Eylül bin dokuz yüz kırk dokuzda tahliye edildi ve yirmi Kasım bin dokuz yüz kırk dokuzda tekrar Emirdağ'a getirildi. İki sene kadar Emirdağ'da kaldıktan sonra bin dokuz yüz elli bir Eylül'ünde Eskişehir'e geldi. Yıldız Oteli'nde kaldı. Konuşan Yalnız Hakikattir ismiyle meşhur, ayrıca Sebiül Reşat'ta da yayınlanan metni yirmi dokuz Kasım bin dokuz yüz elli bir'de burada telif etti. bin dokuz yüz elli bir yılı Aralık sonlarında Eskişehir'den Isparta'ya gitti. yetmiş gün kaldı. Bu dönemde yeni harflerle basılan Gençlik Rehberi isimli kitabı hakkında dava açıldı. Mahkeme için bin dokuz yüz elli iki yılı Ocak ayında İstanbul'a geldi. Sirkeci'deki Akşehir Palas Oteli'ne yerleşti. yirmi iki Ocak, on dokuz Şubat ve beş Mart bin dokuz yüz elli iki tarihlerinde yapılan duruşmaların ardından beraat ederek Emirdağ'a gitti. Hakkında açılan bir dava için Samsun'a gitmek üzere bin dokuz yüz elli üç senesi baharında geldiği İstanbul'da üç ay kaldı. İlk gün Marmara Palas'ta kalan Bediüzzaman, Küçük Çamlıca ve Üsküdar'da iki ayrı dostunun evinde üçer gün misafir oldu. Daha sonra Fatih Çarşamba'da Fırıncı Mehmet Güleç isimli talebesinin evinde kaldı. Fethin beş yüzüncü yıl dönümü etkinliklerine katıldı. Talebesi Ziya Arun'la birlikte Fener Rum Patriği Athenagoras'ı ziyaret etti. bin dokuz yüz elli üç Ramazan'ını İstanbul'da geçiren Said Nursi sırasıyla Emirdağ, Eskişehir, Isparta ve Barla'yı ziyaret etti. Daha önce sürgün tutulduğu mekanları gezerken gözyaşlarına mani olamadı. yirmi dört Şubat bin dokuz yüz elli beşte Türkiye ile Irak arasında imzalanan CENTO Anlaşması nedeniyle hem Celal Bayar'ı hem de Adnan Menderes'i yazdığı bir mektupla tebrik etti. bin dokuz yüz elli altı Mayıs'ında sekiz senedir Afyon'da devam eden mahkeme neticelendi. Diyanet İşleri Müşavere Kurulu bu eserlerin imani ve İslami olduğu, kanuni bir zarar barındırmadığını ifade eden bir rapor verdi. Risale-i Nur Külliyatı bir bütün olarak bin dokuz yüz elli yedi senesinde matbaalarda basılmaya başlandı.
yirmi yedi Ekim bin dokuz yüz elli yedi seçiminde Isparta'da Bey Camii'nde bizzat sandık başına giderek Demokrat Parti'ye oy verdi. on iki Nisan bin dokuz yüz elli yedi'de Isparta'daki Tugay Camii'nin temel atma törenine katıldı. bin dokuz yüz elli sekiz yılında Tarihçe-i Hayat Ankara'da basıldı ve İstanbul'da ciltlendi. yirmi altı Nisan bin dokuz yüz elli sekiz'de Ankara, İstanbul ve Isparta'daki Nur talebelerinden on kişi tutuklanarak Ankara cezaevine alındılar. Demokrat Parti Milletvekili Tahsin Tola'nın ricası üzerine Avukat Bekir Berk bu talebelerin savunmalarını üstlendi. iki Aralık bin dokuz yüz elli dokuz'da otomobille Ankara'ya geldi. Beyrut Palas Oteli'nde bir gece kaldıktan sonra Emirdağ'a hareket etti. Aynı ay içinde Emirdağ'dan otomobille ayrılarak Konya'ya geçti. Mevlana Türbesi'ni ziyaret etti. otuz bir Aralık bin dokuz yüz elli dokuz günü Ankara'ya gitti. Bazı talebeleri Demokrat